Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet, suremizi şöyle bir gözden geçirelim. Elhamdülillahi. Ha'ya dikkat ediyoruz. Elhamdülillahi demiyoruz. Elhamdülillahi. Şöyle hata yapılabiliyor. Elhamdülillahirra. Burası buraya bitiştirilebiliyor. Dikkat ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu aramız birbirine karışmasın. Errahmanirrahim. Yine ha'ya dikkat. Nirra, ra'mız kalın. Errahmanirrahim. Sonundaki nunları, mimleri, gunne sıfatı olan harflerimizi biraz belli etmemiz gerekir. Çok abartmamak şartıyla. Rahim, alemin, sonundaki nun, sonundaki mim belli olması gerekiyor. Maliki yevmiddin. Vav'da dudaklarımız öne gidip geri geliyor. Şeddemiz belli oluyor. Yevmiddin. T ile karıştırmıyoruz. Harfleri olduğu gibi çıkarmamız önemli. İyyâke na'budu. Ayn harfimize dikkat ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yine ayn harfimize dikkat ediyoruz. Sonundaki nunları, mimleri birazcık belli ediyoruz. İhdinassi, sad harfimiz kalın harf. İhdinassi ra ta. D harfi yani diyebildiğimiz harf var burada kalın.
İhdinas sıratal mustakim. Mustakim. Burada yine kaf harfimiz var. Sıra kalın. Sıratallezine da'mız yine kalın. Zi peltek. Sıratallezine. Burada da yine bitişmemesine dikkat ediyoruz. Sıratallezine en'amte. Bu arada da bir bitişme olmasın. En'amte ayn aleyhim yine ayn yani amte ve aleyhim demiyoruz. Amte aleyhim gayn gayril mağdubi ga mağdubi gayn harfimiz yine aleyhim aleyhim veleddallin lat harfi veleddallin uzatıyoruz. Şeddemizi belli ediyoruz ve yine uzatarak bitiriyoruz. Veleddallin. Amin. Rabbim kolaylaştırsın ve kabul eylesin.